Ee, Ramazan orucu kimlere farzdır? Ramazan orucu Müslüman olan, akıllı yani delirmemiş olan, buluğ çağına ermiş olan, bunlara paralel, bu üç vasfa paralel, oruç tutmaya mani sayılabilecek olan özürler vardır. İşte aybaşı halinde olan bir hanımefendi veya çocuk doğurdu mu dediğimiz nifas halindeki olan bir hanımefendi, oruç tutamayacak kadar hasta olmak veyahut da seferde yolculuk esnasında olmak gibi bu engellerden uzak olan her bir Müslümün, Müslümanın oruç tutması dinen farzdır. Özetlersek, Müslüman olmak, akıllı olmak, buluğ çağına ermiş olmak ve oruç tutmaya, oruç tutmamayı meşru sayan mazeret ve engellerin olmaması. Bunların, bunlardan uzak olan her bir Müslümanın oruç tutması farzdır. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Fetva Rehberi.